Ben sana seslendiğimde amacım seni korkutmak değil aslında. Ya çok susadım ya da çok acıktım. Belki de sadece beni sev istiyorum, bil istedim. Aslında sandığın gibi tüylerim beni soğuktan korumuyor. Eğer kışın 6 saat bir şey yemezsem açlıktan ve soğuktan donarak ölüyorum. Sen beni soğukta içeri aldın diye sana ayak bağı olmam. Sen git dersen hava ısınınca ben giderim, bil istedim. Sen oyun olsun diye üstüme tutkal döküyorsun ya hani. Ben gülemiyorum senin gibi. Çünkü canım yanıyor. Kendimi yalayarak temizlemeye çalışırken de zehirlenip ölüyorum. Ve sen beni öldürdüğün için sadece 1255 lira ödüyorsun. Bil istedim. Ben senin gibi güçlü değilim aslında. Yaşamak için sana muhtacım ve ben sana bunu anlatamıyorum. Çünkü ben senin gibi konuşamıyorum. Maalesef ki onlar konuşamıyorlar. İşte onlar konuşamadığı içindir ki bizim konuşmamız gerekiyor. Anlatmamız gerekiyor hayvan haklarını, neler istediklerini, ne gibi haklara sahip olduklarını bizim paylaşmamız gerekiyor insanlarla. O yüzden böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım çok kişiye ulaşır ve hayvanların ne gibi hakları var buna dair en azından biraz bilgi sahibi oluruz. Hayvan Hakları Kanunu evet yürürlükte hala 5199 sayılı kanun. 2004 yılında kabul edilmiş ve hala hazırda yürürlükte. Şu an mecliste bu kanunun değişmesi, yeni bir kanun hazırlanmasıyla alakalı çalışmalar var. Neredeyse sona gelindi. Yeni kanun bütün sorunları çözecek midir? Hayvanlara sahip olduğu hakları verecek midir? Göreceğiz. Bu konuya dair de çok tartışmalar var tabi ama bu videonun konusunu oluşturmuyor. Şu an yürürlükteki Hayvan Hakları Kanunu'nda neler düzenlenmiş? Hayvanların ne gibi hakları var? Neler yasak? Hayvanlara neler yapamazsınız? Ve bunları yaparsanız ne gibi cezaları var? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Sıkıntı aslında baştan başlıyor. Çünkü kanun hayvanı mal olarak tanımlıyor. Yani emtia, ticari anlamda alınıp satılabilen bir şey olarak tanımlıyor ki 5. maddede haczedilemeyecekleri hususu düzenlenmiş. Yani bir maddi değeri olan şeyler haczedilebilir kişinin borcundan dolayı ve hayvanı da maddi değeri olan bir mal olarak nitelendiriyor yasa ki haczedilemeyeceğini öngörmüşler. Yani ticari olarak mal, hayvan alım satımı yapmıyor iseniz sahip olduğunuz hayvanınızı borcunuzdan dolayı haczedemezsin diyor kanun. Koruyor. Tabii korurken hayvanı mal yerine koyuyor. O da biraz içler acısı açıkçası. Sadece bu değil. Hayvanı tıbbi bir zorunluluk olmadığı sürece öldüremezsiniz diyor. Hatta öyle ki organlarını, dokularını alamazsınız. Yani başka bir şeye nakletmek için ya da yemek için, kullanmak için hangi sebeple olursa olsun hayvanların organlarını çıkaramazsınız diyor. Bu da yasak. Hayvanları gösteri amacıyla ya da taşımacılık faaliyetinde de kullanamazsınız diyor. Yani güçten düşmüş hayvanları Taşımacılık yapamazsınız. Hayvanların estetiğe ihtiyacı yok arkadaşlar. Yani sırf size daha güzel görünecek diye hayvanların kulağını kuyruğunu kesemezsiniz. Pitbull, Doberman gibi hayvanların kulaklarının kuyruklarının kesildiğine çok şahit oluruz, çok görürüz. Hayvanların böyle bir görselliğe ihtiyacı yok ve bunu yaparken onların canı yanıyor. Kanun bunu da açıkça yasaklamış. Hayvanların kulağını kuyruğunu kesemezsin diyor 8. madde. Yine aynı yasada hayvanları dizi, film, reklam gibi mecralarda kullanacaksınız diye eziyet edemezsiniz diyor. Onlara acı çektiremezsiniz. Bu da açıkça yasaklanmış aslında. Bu tabii acı çektirme hususu sadece hani dövmek, kırbaçlamak anlamında değil. Hayvanı sürekli bir hareketi yapmaya, bir davranışta bulunmaya zorlamak da hayvana eziyet etmektir. O yüzden bunlar da yasak. Hayvanları eğitiyoruz. Özellikle evcil hayvanları, beslediğimiz hayvanları hiç yoksa tuvalet eğitimi vermeye çalışıyoruz. Peki bu eğitimi nasıl veriyoruz? Tuvalet eğitimi verirken hayvana şiddet uygulayamazsınız. Yasada bu da açıkça yasak. Yani eğitim vereceğim diye hayvana eziyet çektiremezsiniz diyor yasa. Diğer yasakta hayvanları dövüştüremezsiniz. Horoz ya da köpek dövüşüne çokça rastlıyoruz. Siz gelir elde edeceksiniz diye o hayvancağızları dövüştüremezsiniz. Dövüşmek onların bir tercihi değil. Siz mecbur bıraktığınız için dövüşüyorlar ama yasa bunu da açıkça yasaklamış. Trafik kazası hepimizin başına gelebilir. Yolda giderken bir hayvana çarpabiliriz. Hayvana çarpmak suç değil ama eğer bir hayvana çarparsanız onu en yakın veterinere ya da tedavi birimine götürmeniz gerekiyor. Kanun koyucu bu yönde de sorumluluk yüklemiş bizlere. Son olarak üzülerek söyleyeceğim, çok yakın bir geçmişte papağana zarar veren bir kişi vardı. Adını anmak istemiyorum. Sonrasında da hayvancağız kurtarılamamıştı ve ölmüştü. Böyle bir durumda yani sahibi olduğu hayvana zarar verir ise sahibi derhal ondan alınarak yeniden sahiplendirilir ya da koruma altına alınır diyor yasa. Aslında bakarsanız yasa hayvanları koruyucu hükümler içeriyor. Hayvanlara zarar veremezsiniz, eziyet çektiremezsiniz, taşımacılıkta ya da gösteri amaçlı kullanamazsınız, öldüremezsiniz, organlarını alamazsınız, dövüştüremezsiniz. Aslında bunların hepsi düzenlenmiş. Sorun cezalarda. Niye mi? Bir hayvanı öldürmenin cezası. Tıbbi zorunluluk yok ise bir hayvanı öldürmenin cezası 2018 yılı için 1255 TL idari para cezası. Tıbbi bir zorunluluk olmadıkça hayvanların organlarını veya dokularını çıkarmanın cezası 2520 TL. Süs hayvanların kulağını kuyruğunu kesmenin cezası da yine 2520 TL. Hayvanlar sırf dizilerde, reklamlarda, filmlerde oynatılacak da reyting alınacak diye hayvanlara eziyet etmenin cezası 2098 TL.
Bir hayvana tuvalet eğitimi vereceksiniz diye ya da başka bir eğitim vereceksiniz diye acı çektirmenin bedeli 3150 TL. Yine aynı şekilde hayvanları dövüştürmenin cezası da 3150 TL. Bir trafik kazasında hayvana zarar verdiniz, yaralandı ama onu bir veterinere ya da bir tedavi kurumuna götürmediniz. Bunun da cezası 625 TL. Gördüğünüz gibi hayvanlara verdiğiniz tüm zararların karşılığı sadece idari para cezası. Yani bir hayvanı öldüreceksiniz ve sadece 1255 TL ödeyeceksiniz. Bu çok kabullenilesi bir durum değil. İnşallah tez elden kanun meclisten geçer ve hayvana zarar vermenin de mutlaka karşılığı hapis cezası olur. Çünkü bunun önünü almadıkça kediyi kesenlere, bantlayıp sokağa atanlara, papağanın kafasını koparanlara daha sıkça şahit oluruz. Hayvan haklarını anlatabilmek ve onların sesi olabilmek için çıktığımız bu yolda lütfen siz de onlara destek olun. Bil istedim etiketiyle sosyal medyada bir şeyler yazın. Ne yazdığınızın çok da önemi yok. Yeter ki onların sesini büyük kitlelere duyuralım. Görüşmek üzere.